Yani hep zirvede kalamıyorsunuz çünkü bazı anlar oluyor. Bir takım düşüşler de yaşıyorsunuz. O, yani e, takımınızda sakatlıklar oluyor. Bazı oyunculardan verim alamıyorsunuz. Özgüven ve sorumluluk, bu ikisi birbirine çok bağımlı. Özgüvenin olacak, ondan sonra da sorumluluk alacaksın. Sorumluluktan e, kaçmayacaksın. Orta sırada bir N B A takımı e, yarın öbür gün e, ben şampiyonluğa soyundum e, derse biz buradayız. <laughs>
Onu da şampiyon yaparız diyoruz.
Yani biz buradayız. Şimdi biz genelde çok yoğun e, bir tempoya alışkın insanlarız. E, özellikle de işte bizim e, Eylül ayında başlar, ta ki Haziran ayına kadar e, ne hafta sonumuz var, ne hafta içi iki tane maç var. Sürekli seyahatler, deplasmanlar. E, sonuçta geçtiğimiz sezon, yani bir önceki sezon, pandemiden önceki sezon seksen beş tane resmi maç oynadık. Bunun üzerine antrenmanlar, hazırlık maçları çok yoğun. Şimdi tabii bu ligler ve Avrupa'daki bütün e, müsabakalar <clears throat> Mart ayının ortasında durdurulunca e, ben de dedim ki hiç olmazsa bugüne kadar olan bu hikayeyi, e, çünkü sonuçta Türkiye'de, Türkiye için sıra dışı bir hikaye var. Yani basketbolun ta en temelinden, basketbol okullarından çalıştırmakla başlayıp, yani dokuz on yaşındaki çocukları çalıştırmakla başlayıp sonra dünya yıldızlarını çalıştırmaya kadar uzanan bir yol var. Ve bu yolun içerisinde işte Türkiye'nin neredeyse bütün büyük takımları basketbolda, işte Avrupa'da, İtalya'da Montepaschi, Siena, Bologna gibi takımlarda yaşadığım anlar, anılar, kupalar, bazen gelen şampiyonluklar, bazen son anda kaybedilen şampiyonluklar ve en önemlisi de tüm bunların duygusal anları, yani geçen süre içerisinde bunları özellikle de işte genç nesille paylaşmak istedim. Çünkü bizde hep şöyle bir şey vardır. İşte hep çok uzak gelir bize bazı Türkiye dışında insanların yaptıkları. Sanki biz onlara hiçbir zaman erişemeyiz gibi gelir. Ama bunlara bir Türk insanının da doğru yoldan giderek, sürekli olarak çalışarak, hiçbir zaman sürekli, hele ki bizim mesleğimizde, antrenörlükte yani hep zirvede kalamıyorsunuz. Çünkü bazı anlar oluyor, bir takım düşüşler de yaşıyorsunuz. O, yani e, takımınızda sakatlıklar oluyor. Bazı oyunculardan verim alamıyorsunuz. Kötü zamanlarda da geri adım atmayan, en iyi dönemlerde bile kupayı aldıktan ertesi gününden itibaren bir sonraki e, sezonu düşünen e, bir hikaye bu. E, bunların hepsi bu kitapta yer alacak. E, şampiyon olduktan sonra e, bütün bir Siena E, halkının Palio Meydanı'nda ünlü altmış yetmiş bin kişinin e, toplanıp sokaklarda hınca hınç meydanda e, sevinç gösterileri yaptığını, orada törenler yapıldığını, işte şehrin e, belediye başkanı, valisi tarafından e, şehrin anahtarının e, verildiğini ve e, orada şimdi bile yıllar sonra bile oraya gittiğim zaman gene çok büyük bir sevgiyle, büyük bir heyecanla karşılandığımı, bunlar tabii ki çok güzel anılar benim için. Mahcup olmadık yani sonuçta o gittiğimiz zaman o sözleri verip iki üç ay sonra geri de gönderilebilirdik. Ama böyle olmadı. Siena'da çalıştığım iki yıl içinde bir Avrupa şampiyonluğu Euro Cup'ta, o zamanki adıyla Saporta Cup'tı. Daha sonraki sezonda Euroleague'de Final Four, Euroleague üçüncülüğü. Siena basketbol tarihinin ilkleriydi bunlar. E bunları da bir Türk olarak, bir Türk spor adamı olarak, hele ki bu kadar o dönemki gibi daha kariyerimin çok başlangıç noktasındaydım. Bunları yapmış olmak tabii ki büyük heyecan verdi ve şu anda hala İtalya'da sadece Siena değil, tüm spor basını tarafından çok ciddi anlamda saygı duyulduğumu görüyorum. Bu da tabii ki bana çok mutluluk veriyor. E tabii heyecan verici çünkü yani sonuçta ben bugüne kadar şampiyon olduğum takımlarda e, favori takımların koçu olmadım.
Evet, yani
ee, evet tabii ki elimde hep yeterli kadrolar vardı. Ama bu kadroların hiçbirisi de o sezonun en büyük bütçelerle kurulan takımları değildi. Özellikle işte Beşiktaş'ta yıllar sonra gelen, çok uzun bir yıl sonra gelen şampiyonluk galiba işte otuz otuz beş sene sonra. Galatasaray'da keza aynı şekilde yirmi üç yıl sonra gelen şampiyonluk. Bir de bütün bunlara o camialarda kazanılan Avrupa şampiyonlukları, Avrupa kupaları. Bir de bunun üzerine de işte Anadolu Efes'te özellikle ilk dönemimde tarihindeki ilk Final Four iki bin yılında. Ondan sonra da üçüncü dönemimde iki bin on dokuzda gelen Euroleague finali. İşte geçen yıl sezonun çok büyük bölümünde yani otuz dört maçlık serinin yirmi sekizi oynanmışken yirmi dört galibiyetle lider durumda. Tüm Avrupa'nın, dünyanın takdirini kazanan bir takım. E bunlar tabii ki benim için e, gurur verici ve heyecan verici ama ben eğleniyorum yani keyif alıyorum. Ben e, basketbol antrenörlüğünü sadece bir meslek olarak bakmıyorum. Yani benim hayattaki en büyük hobilerimden bir tanesi. Yani basketbol çok zevkli bir spor. E, seyretmesi bile zevkli ki bırakın yani bir takımın böylesine üst düzey yıldızların antrenörlüğünü yapmak, bu kadar üst düzeyde turnuvalarda e, şampiyonluğa, e, kupaya hedeflenmek. E, bütün bunlar bana büyük keyif veriyor. Valla en önemli sır e, bir kere özgüven. Risk, risk alma. E, risk almadığınız sürece e, büyük başarılara gelme şansınız hiç yok. O riski aldığınız zaman da özgüvenle öncelikle kendinizin inanması ama kendiniz inanırken de yani hayal dünyasıyla değil, bunun için geçmiş birikimleriniz gerekiyor. Yani buna hazır olmanız gerekiyor. Hazır olduğunuz zaman da inandığınız büyük hedefleri çalıştığınız gruplara, yani bu sadece oyuncu bazında değil, işte yönetim bazında, ekip arkadaşlarınıza, onlara inandırabilmek. Ondan sonrası tabii ki çalışma disiplini. Bugün büyük başarılara Ulaşmak için mutlaka disiplinli bir şekilde, özverili bir şekilde ve işinizi çok severek. Burada en önemli nokta bence işimi çok severek yapıyor olmam. Kendimi hiçbir zaman e, sınırlamamam. Hep sıra dışı e, başarılar için mücadele etmem. E, bunun için de risk almam. Belki de etrafımı inandırmam. E, tabii ki yani her zaman da e, bugüne kadar çok şükür e, işte gittiğim neredeyse her kulüpte tarihi başarılar geldi. E, Ama tabii insanları buna inandırdığın zaman da risk alıyorsun. Çünkü o başarı gelmezse e, bu sefer de sorumluluk sende oluyor. Ama e, diğer bir yöne, yani özgüven ve sorumluluk, bu ikisi birbirine çok bağımlı. Özgüvenin olacak, ondan sonra da sorumluluk alacaksın. Sorumluluktan e, kaçmayacaksın. Bütün bunları yaptığın zaman vizyonun da iyiyse başarıya ulaşabiliyorsun. E, sonuçta burada kitabın ismi Zafere Giden Yol, sıra dışı bir başarı hikayesi. Zafere giden yol belki Avrupa'nın önde gelen spor ülkelerinde işte basketbolun çok gelişmiş olduğu işte Sırbistan gibi, işte geçmişte İtalya gibi ülkelerde olmuş olsa belki bu kadar önemli değildi. Ama Türkiye gibi bir ülkede bu sıra dışı bir başarı olarak gösteriliyor. Onun için bunu paylaşmak istedik açıkçası. Benim için tabii ki o kadar da sıra dışı değil. Yani ben geçen akşam şampiyonun şeyini izledik, finalini izledik işte. Paris Saint-Germain, Bayern Münih. Yani heyecanla tüm dünya ekran karşısına geçti ve o maçı izledi. Şimdi şöyle bir düşündüğüm zaman, yani bir sene önce de basketbolun en büyük kupasında, Euroleague kupasında biz o sahadaydık. Yani o takımın antrenörü bendim. Bütün dünya orada Anadolu Efes'i ve o takımın başında bir Türk antrenörün olduğunu izledi. Ee, önemli işler. Ee, öyle kolay değil yani e, oralara gelmek. Ama şu da var, yani ben hiçbir zaman bir noktaya geldikten sonra da ya tamam işte bu nokta yok. Yani o işte biz Euroleague'de final oynadık. Final oynadığım final, finali kaybettik Moskova'ya. Tarihimizde ilk kez biz final oynadık ve bir sezon önce de sonuncu o, o durumdan ben Anadolu Efes'i almıştım biliyorsun. Yarı sezonda geldiğimde sonuncuydu Anadolu Efes. E, onun için de tabii ki aslında büyük bir gurur da var. Yani o finalde olmak, öyle bir organizasyonda e, o günkü finali e, iki yüz on ülke dünyada naklen yayınladı. E, iki bin on dokuz e, Euroleague Final Four'un final maçını. E, şimdi orada başrolde olmak çok keyifli ama tabii ki e, kaybedince bir e, hüzün e, oluyor. Ama e, ondan sonra mantıklı düşündüğün zaman yani bir takım e, yerlere gelebilmek için bazı aşamalardan geçmek gerekiyor. Biz çok büyük bir sıçrama yaptık. Yani Euroleague sonunculuğundan Euroleague finaline geldik. E, ama o finali kaybettiğimiz günün ertesi günü de e, bir sonraki sezon biz nasıl şampiyon oluruz diye plan kurmaya başladık. Nitekim de geçen sezon biliyorsun müthiş bir rüzgarla, müthiş bir basketbol oynayarak e, sezonu pandemi oluncaya kadar sezonu e, domine ettik. İşte oyuncularımız rekor üzerine rekor kırdılar. Takım olarak e, Euroleague'in Bir sürü rekorunu kırdık. Yani en yüksek galibiyet oranına sahip takım olduk. Üst üste on iki tane deplasman maçı kazandık ki bunların içinde mesela İspanya'da maç kaybetmedik. Yani Barcelona, Real Madrid, Valencia, Baskonya hepsini yendik. Moskova'da C S K A Moskova'yı yendik. Tabii benim bir şansım da şu oldu. Ben basketbol antrenörlüğüne Efes Pilsen'de başladım. Ve o dönemde Aydın Örs'ün yardımcısı ve işte altyapı sorumlusu, genç takım, yıldız takım antrenörü olarak. Ve biz o dönemde Türk basketbolunun yıldızlarını hep Efes'te toplamıştık. Ve onları ben daha A takıma çıkmadan birçoğuyla daha böyle on beş on altı yaşlarında çalıştım. İşte bunlardan işte bir tanesi Hidayet Türkoğlu, Mirsat Türkçan. Bunlar hep N B A'ye giden yıldız oyuncularımız. Daha sonraki dönemlerde işte Mehmet Okur, Hüseyin Beşok, işte Ömer Onan, yani sayısız Ersan İlyasova, işte milli takımlarda Cedi Osman, neredeyse Türk basketbolunda damga vurmuş oyuncuların o jenerasyonda, yani tabii ki daha önceki jenerasyon değil, işte daha önceki abilerimiz var, Efe Aydan, Erman Kunter, onlardan sonraki gelen jenerasyonda Türk basketboluna damga vurmuş oyuncuların neredeyse tamamıyla çalıştım işte. Şimdi şöyle düşününce Kerem Tuncer'i, Ender Aslan, e, gayet tabii ki işte yani sadece A takımda değil, e, bunların birçoğuyla daha on beş on altı yaşlarında çalıştım işte. Hidayet genç takımda e, biz işte burada var e, gençlerde e, Türkiye'de en fazla şampiyon olan takımız e, genç takımda oynuyordu. Daha sonra işte bir sezon A takımda oynadık. iki bin yılında Final Four yaptık. Ondan sonra N B A oldu. E, Keza Mirsat Türkçan on beş yaşında biz Mirsat'ı Saraybosna'dan getirdiğimizde saatlerce ben Mirsat'ta birebir antrenman yapıyordum. O zaman ben de işte daha yirmi beş yirmi altı yaşındaydım. Genç takım antrenörüydüm. E, tabii ki o çocukların daha sonra Avrupa basketbolunda, dünya basketbolunda birer yıldız olmaları benim için çok büyük bir gurur kaynağı. Spor ve sanat yetenek olmadan çalışmayla hiçbir zaman en üst noktaya gelemeyeceğiniz meslekler. Ben öyle görüyorum. Önemli olan işte o yetenekleri keşfetmek. O keşfederken de tabii ki daha küçük yaşlardan onları iyi analiz etmek. İleride basketbolcu olacağına onu görebilmek. İşte bunu nasıl anlıyorsunuz? Daha işte sahada çocuğun koordinasyonu, atletik kabiliyeti. E, fizik bazen illaki çok uzun boylu olması gerekmiyor. İşte dünyanın en iyi, işte bizim takımın, Avrupa'nın şu anda yıldızı Larkin takımın en kısası. E, ama müthiş bir çabukluğu var, müthiş bir oyun zekası var. Bunları keşfedebilmek. E, ondan sonra da e, oyuncunun o yeteneklerini çalışmayla, e, disiplinli bir çalışmayla e, geliştirebilmek. Burada tabii tek başıma değilim. Yani bir ekiple çalışıyorsunuz, yardımcılarınız var, kondisyoneriniz var, e, psikoloğunuz var, e, idareciler sürekli onlarla ilgileniyorlar. E, ama bütün bunların temelinde bir kere yetenek var. Yani Bugün bu sözünü ettiğimiz sporcuların hepsi bu noktaya geldilerse tabii ki benim katkım, benim dışımda altyapılarda çalışan diğer antrenör arkadaşlarımın katkısı ama en büyük katkı da kendilerinin, yani kendi yetenekleri ve onların o çalışma isteği, çalışma azmi, bütün bunların birleşmesi gerekiyor. Bugün bakın on binlerce çocuk içerisinden sadece on tanesi belki profesyonel olabiliyor. O on tanesinin de belki bir veya iki tanesi Avrupa çapında, dünya çapında oyuncu olabiliyor. Bunun için de sıra dışı yeteneklerin sıra dışı bir çalışma uygulaması gerekiyor. Biz de bu çalışmayı Efes, işte Efes'in o disiplini içerisinde işte müthiş bir salonumuz var, ekibimiz var, her şeyimiz, kulüp her türlü organizasyonu oyunculara sağlıyor. İşte yetenekli oyunculara işte burs veriliyor, okullar ayarlanıyor, okul takımlarında da çalışabiliyorlar. Bütün bunlar zamanında yapıldı ve hala da yapılmaya devam ediyor. Tabii benim de bu ekolün içinden gelmiş olmam benim en büyük avantajım. Şimdi senin oğlun da basketbolcu. Evet. Mutlaka iyi çalışıyordur ama tabii senin D N A'n basketbolcu olmadığı için iyi bir basketbolcu olacaktır ama yani ben hani bir N B A yıldızı olacağını sanmıyorum. Ee, bu işin şaka tarafı. Tabii Hidayet'in de babası, e, <laughs> ismini unuttum şimdi, çok değer verdiğim e, bir abim. E, yani basketbol topunu belki hiç görmemiş olabilir. E, yani bu bazen e, doğal bir yetenek oluyor. E, ondan sonra da çok sevmek ve çok çalışmak. Bu da çok önemli. Yani e, kolay değil. Bir kere e, işte sabahları biz hatırlıyorum, sabahları saat e, altıda yedide antrenman yapıyorduk. Okula gitmeden salona geliyorlardı. iki saat burada özel antrenman yapıyorduk. Okula gidiyorlardı. E, ondan okul bittikten sonra tekrar gelip hatta bazı günler üç antrenman yaptıkları günler oluyordu. Diğer abilerini seyrederek kendiler, kendilerine örnek aldıkları, mutlaka her sporcunun kendine örnek aldığı, idol aldığı e, abileri olur. E, bütün bunların bir e, toplanması gerekiyor. Yani şimdi artık tabii bu noktaya e, geldikten sonra iki bin on altıda Galatasaray'la Euro Cup'ı, e, iki bin on dokuzda Anadolu Efes'ten Final Four oynayıp Euroleague finalini son anda kaybettik. Geçtiğimiz sezonda Euroleague'in lideriyiz. E şimdi artık bu noktada e, hayaller artık pek hayalden ziyade gerçeklerle e, baş başayız. Sorumluluklar arttı. E, bundan sonra çalıştığın her takımda mutlaka e, hedefinin e, Avrupa şampiyonluğu, Euroleague şampiyonluğu, Türkiye'de şampiyonluk. Bunlar olması gerekiyor. Tek tek bakacağız. Yani artık bunların hiçbirisinin e, benim için bir hayal olma, olmadığını ben e, görebiliyorum. E, ama e, tabii kolay da değil. E, sürekli olarak karşınızda e, çok da güçlü rakipler var. İşte gene bu sezon başlayacak. İşte Real Madrid, Barcelona, C S K A Moskova, Maccabi, Fenerbahçe, Olympiakos, Panathinaikos. Yani herkes bizim gibi şampiyonluk için hazırlanıyor. Şimdi artık en zirvedeki kupaya erişmek istiyoruz. Çünkü artık benim gerçeğim o. Yani artık bu hayal olmaktan çıktı. O artık benim gerçeğim oldu. Valla N B A'de hocalık yapmak çok zor. Şimdi bakıldığında E, benden daha kariyerli Avrupa'da hocalar var. İşte bunlardan bir tanesi biliyorsun Fenerbahçe'yi uzun yıllar çalıştırdı, Željko Obradović. Mesela dokuz tane EuroLeague şampiyonluğu olan bir hoca. Şimdi o da gitmeli daha yani N B A'de takım çalıştırmaya. N B A ayrı, orası bir show business. N B A'de daha çok hocalık yapanlar son dönemlerde e, baktığınız zaman işte basketbolu yeni bırakmış ünlü sporcular, e, işte genel menajer veyahut da takım sahiplerinin e, gene e, yakın, onlarla ilişkileri, yani sosyal ilişkileri kuvvetli olan, e, kendilerini yetiştiren hocalar. Ha tabii ki geçmişte yok mu var, işte Phil Jackson, e, hala şu anda işte e, Popovich benim çok e, hayranlıkla takip ettiğim Jeff Van Gundy gibi. Ama hiç Avrupalı yok. Yani şu ana kadar e, Avrupalı olup da N B A'de e, antrenörlük yapan yok. Bir tek işte e, Kokoskov, e, o da yaklaşık on on iki sene Amerika'da yaşadıktan sonra bir sene N B A'de head coachluk yapabildi. Onun için açıkçası e, böyle bir e, hayalim yok. Ama orta sırada bir N B A takımı e, yarın öbür gün e, ben şampiyonluğa soyundum e, derse biz buradayız.
<laughs> Gideriz, onu da şampiyon yaparız diyorsunuz.
Yani biz buradayız.
İnşallah.
<laughs> Valla şimdi tabii Türk milli takımıyla ben iki bin on dörtte iki bin on yedi arasında tam bir jenerasyon değişikliği döneminde milli takım antrenörlüğü yaptım. İşte bir takım oyuncuların artık işte Hidayet'in, Mehmet Okur'un, Hüseyin'in, Kerem Tunçeri'nin, Kerem Gönlüm'ün bırakıp da yeni jenerasyonların, işte biz iki bin on dörtte Cedi Osman'ı on yedi yaşında A milli takıma aldık. İşte Furkan Korkmaz keza aynı şekilde on yedi yaşında birçok oyuncuyu yeni başlattık ve orada işte dünya sekizincisi olduk İspanya'daki turnuvada. Daha sonra da Avrupa Şampiyonası iki bin on beş ve iki bin on altı Olimpiyat elemelerinde oynadık. E, tabii ki bu jenerasyonlar artık e, sağlam, yani yetiştikten sonra e, çok daha büyük başarılar kazanılabileceğini ben e, düşünüyordum. O dönemde zaten o milli takımı kabul ederken de e, böyle bir projeyle başlamıştık. Ama federasyonlar değişti. Yeni gelen federasyonların farklı yaklaşımları oldu. Bir dönem biliyorsun e, özellikle bir kulübün başkanının bana karşı çok ciddi bir tavrı oldu. Hem kulüp hem milli takım çalıştıramaz diye. O dönemlerde yıprandım biraz ve çekilmek durumunda kaldım. Şimdi de çok değerli bir arkadaşım, milli takım antrenörü. O dönemde zaten benim yardımcım da iki bin on dört on yedi senesinde. Yani ona ben güveniyorum ve şu anda biz hepimiz milli takımımızın başarılı olmasını istiyoruz. Ha, sonuçta ileriki dönemlerde gene milli takımda hocalık yapar mıyım, yapmaz mıyım? Bunlar yani o günkü şartlarda konuşulacak şeyler. Çünkü şu bir gerçek ki şu anda Avrupa basketbolunun N B A'yi diyeceğimiz Euroleague'de işte senede otuz beş kırk tane maç yönetiyorsunuz ve ciddi anlamda bir efor sarf ediyorsunuz. Ve ben bundan son derecede keyifliyim. Şimdi bir kere ben Fanatik Yayınlarıyla bana böyle bir teklif gelince hiç onlarla bir anlaşma bile yapmadım. Benim bu işte hiçbir maddi şeyim yok, hiçbir beklentim yok. Ben işte bir anı olsun, bir arşiv olsun, Türkiye'deki spor kitaplarına yeni bir anı olarak dursun diye bunu kabul ettim. Ama daha sonra kitabın lansmanına da belirttim. Bu kitabın satışından elde edecek gelirin büyük bölümünün Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı T G V bağışlanmasını istediğimi belirttim. Bu konuda da Fanatik Yayınlarıyla görüşüyoruz. Yani burada bu kitabı okuyan herkesin T G V için bir katkı, bir bağış yapacağını belirtebilirim. Bu da benim için bir keyif. Daha önce sezon içinde de ben All Star takımının antrenörüydüm bu sene gene. Orada da gene T G V için bir faaliyette bulunmuştum. İşte kendi resmimin olduğu Anadolu Efes tişörtlerini kendim satın alıp oradan onları ücretsiz bir şekilde imza karşılığı T G V bağış yapanlara dağıtmıştık. Orada da bir miktar, ciddi bir miktar para toplanmıştı. Bu kitaptaki beklentim de o. Hem yani merak edenler okusunlar, okudukları zaman da bilsinler ki yani onun zaten zannediyorum yirmi dokuz T L ücret konmuş. O paranın hiçbiri bir kere bana gelmeyecek. Büyük bir kısmı T G V'ye gidecek. İşte bir bölümü de kitabın maliyeti için Fanatik Yayınları ona karşılayacak. Böyle de bir bağış yapılmış olacak. Var. Çünkü ben e, Türkiye'nin e, daha ileriye gitmesi için Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyetin her geçen gün daha o gün yapmış olduğu inkılapların, o günkü ileri görüşün e, her geçen gün daha da ileriye gitmesi için e, en önemli e, olgunun eğitim olduğunu düşünüyorum. E, bugün maalesef Türkiye'nin işte bazı ekonomik problemleri var. Özellikle Anadolu'da e, çocuklarımızın eğitim için e, kitap, işte dershane, birçok sıkıntısı var. Bunların hepsini biliyoruz. Tabii bunlara tek başınıza ben zaman zaman kendim de bir takım yardımlar yapıyorum. Bunları da çıkıp da tabii ki tek tek isim isim belirtmek istemiyorum. Bu bizim ailece gönülden yapmış olduğumuz bazı yardımlar. Ama T G E V tabii ki Türkiye'de eğitime destek veren ilerici, Atatürkçü, Türkiye'nin hep ileri gitmesi için büyük çaba sarf eden bir kurum. Onun için onlarla çalışıyorum ama tabii çok yani bugün sosyal sorumluluk alanında bu tip faaliyetlerde bulunan her kuruluşa çok büyük saygım var. Gerçekten hiçbir maddi beklenti olmadan toplumun kanayan bazı yaralarına pansuman olmaya çalışıyorlar. Eğitim konusu benim için çok önemli. Onun için şimdilik T G E V'le gidiyoruz. Zaman zaman diğer bazı kuruluşlara da kulüp olarak da destek oluyoruz. Ben buradan herkesin bir kere eğitimini en iyi şekilde alıp özgür, laik, demokratik, hep ileri giden bir Türkiye'nin çok güçlü olacağını düşünüyorum ve hep de buna inanıyorum. Kendi oğlumu da bu şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Tabii ki şanslı bir çocuk benim oğlum. Sonuçta Ergin Ataman'ın oğlu. Bir takım maddi, maddi imkanlarımız var. Ama bugün bu şansa sahip olmayan maalesef birçok kardeşimiz var.
Onların en azından bu eğitim konusunda T E G V'nin yaptığı yardımlar da gerçekten çok önemli. Ben de ona destek olmaya çalışıyorum. Yani hep zirvede kalamıyorsunuz çünkü bazı anlar oluyor. Bir takım düşüşler de yaşıyorsunuz. O, yani e, takımınızda sakatlıklar oluyor. Bazı oyunculardan verim alamıyorsunuz. Özgüven ve sorumluluk, bu ikisi birbirine çok bağımlı. Özgüvenin olacak, ondan sonra da sorumluluk alacaksın. Sorumluluktan e, kaçmayacaksın.